Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Man oynayacağız ama hileli bir The Man. Mesela Berry bizde yoktu. Ama mesela bu karakterlerin kostümleri yoktu. Mesela bu karakterler vardı. Kostümleri yoktu. Başka bir kostümde, yanlış kostüm. Dur, yanlış kostüm değiştirdim yanlışlıkla. Yani şu ninja kostümünü aldık. E, bütün her şey max. Zaten Berry ile oynayacağımız için bugün buzlu ovaları oynayacağız. Buzlu ovaları bitirip ana hikayeye geçeceğiz. Ana hikayeden sonra da ana hikayeden sonra da zaten direkt oyun bitmiş olacak. Bir de dehşet bölgesi var. Dehşet bölgesini de bitirdikten sonra zaten oyun bitiyor. Hani bitecek zaten. Ha, bu arada burası çok yani oynadım burayı. Oo, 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 oo. Tamam, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Bir can kaybettik her zaman olduğu gibi. Git kanka. Ha, sen de git kanka da. Hani sen abartırsan dur, birazcık sesini kısak. Sesini kısalım diyeceğim. Kısamıyor zaten. Zaten adam oynanmış. Yani güzel de yapmış oyunu. Ama hileli oynadığı için hileli de zaten hileli. Ha, şurada gizli alan var. O gizli alanı biliyorum zaten. Şöyle gizli alanı açalım. Bunun bedeli de olacak. Seni açmak için kullanıyorum. Abi çıkın ya. Tamam, aldım seni. Da, alamıyorum. Tamam hadi çıkart. Ay çıkamadık. Çıkamadık. Çıktık. Güzel. Hadi hadi çıkalım artık. Evet çıktık da. Abi ben bu Berry'yi maxladım da o kadar. Ha Berry e, zaten Berry'yi maxladığım için abi burası da zor ya. Ya şimdi yani abartmak istemiyorum ama o çok zor yani. Oyunu bitirenlere helal olsun da. Ama bu oyun hileli oldu zaten. Hileli de. Hı, o kadar da değildir yani o şey gizli nesne. Tamam. Ya gizli nesne vardı. Abi, abi çok bak o kadar kötü ki yani. Kaç tane gizli nesne buluyorsun abi? E yeter yani, kaç tane gizli nesne bulduysak artık. Ha, o kadar yani. Yani abartmaya gerek yok zaten. Ya zaten bırakmasam da oradan anlama geliyor. E, Berry ile zaten oynam oynasa ben Berry'yi maxladım. Berry'i maxlayınca zaten her şeyi biliyorum Berry'nin de. Berry, Berry'nin her şeyini bildiğim için ben Jetpack Joyride e, eskiden Eskiden The Men videoları çekmediğim için be, eskiden Jetpack Joy, e, Jetpack oyunu vardı eskiden böyle, bu adamın çıkardığı oyunlar falan vardı bu arada. Jetpack Joy falan. Böyle işte oyunlar ön çıkarmış. Onunla birlikte işbirliği yapmıştı. Abi yuh ama. Yani onunla birlikte işbirliği çıkarmıştı ama hani abi e, onunla birlikte bir etkinlik getirdi ama eskidendi yani. O etkinlik artık bitti. Hani ha, bitsen de ya. Bu daha bitmedi. Devam. Mesela öldü. Ya şu biri şurayı bitirsek burası çok kötü aslında ya. Direkt şunları öldürelim. Direkt şey. Abi yuh ama ya. Bak şu bak. Abi çok kötüsün ya. Abi nasıl oluyor? Hadi dur. Öldürelim. Bak. Sen niye kalıyorsun? Mal mısın? Oğlum. Ya kanka. Oğlum çıksa. Abi evet, sen de öldün. Evet, zaten ölseydi güzel olacaktı da. Gizli nesne. O gizli alana bir daha girmemize gerek yok zaten. Niye bir daha bize girersek zaten kötü olur. Orada görüyorsun direkt adam. Ben ilk başta görmemiştim ama neyse. İlk başta zaten almıştım. Ama siz e, video çekmeden önce zaten görmüşsünüzdür. Görmediniz zaten. Yani ne konuşuyorum ben abi. Burası zaten cins bir yer. Abi sen gider misin? Abi vallahi bak. Abartmak istemiyorum ama vallahi zor. Zaten öldün zaten. Apakrat, apakrat. O gizli nesne var mıydı orada? Ha zaten yokmuş. Ha, zaten aldık yani. Ha zaten girmemize gerek yoktu. Allah'tan o gizli gizli alana girmemiş yoksa zaman harcayacaktık. Vallahi da. Yani Allah'tan girmemişiz. Gizli nesne vardı. Gizli, burada gizli nesneyi de almıştık. Bak bak gizli nesneyi almıştık ama yine çıktı yani. Güzel mi? Ha, güzel aslında da şu kar toplarını, kar topu atanları öldürmek istiyorum direkt de. Yani abi kar topu atanlar çok zor. Ya ölseler de zaten bir şey yaramıyorlar. Adam sadece kar topu atıyor, bir de tekme atmaya geliyorlar. Abi sen bir öl. Sen bir öl kanka. Kanka sen bir öl de. Valla. Abi ölüm ya. Jetpack Short bile bak. E, Deadman'in ana şeyi bile bu kadar zor değildi yani. Bundan zor olan şey yok. Şimdi seni öldüreceğim. Evet. Öl kanka. Öl kanka ya. Öl sen de. Ay ay ben bunu nasıl yeneyim? Bu dehşet bölgesinde var bu arada da. Hani ben bunu nasıl öldüreceğim?
Abi yok, bu ateş atıyor da. Valla canım çok az ya. Deprem oldu biraz. Abi. Abi oy adamı bayıltır la bu. Ölsen. Bu gerçek hayatta olsa bu arada adamları ezerdi de hiç kimse bir şey yapamazdı. Boss gelse bana hiçbir şey yapamaz. Hulk gibi. Hulk zaten. Direkt Hulk'a benziyor. Yani bunu ateşlemem lazım da zaten. Ölecek. Öl öl öl. Tam öldü. Tamam, güzel güzel. Bir sürü para çıktı adamla. Oğlum çok zorlayıcıydı ha. Aa vallahi buraya kadar gelmemiştim diyecektim abi. Zaten checkpoint aldık, tam checkpoint güzel. Point aldık Allah'tan. Hem ben buraya bir Allah Allah belan. Ya abi öl. Ha, kartopu adam, adam geldi ya Allah. Tam Allah'tan öldü bu. Allah. Öl kanka. Canım gidecekti. O yeni zaten geldim. Abi Jetpack Short bile o kadar e, zor değil bu arada. Yani, yani engeller falan vardı da Jetpack ya abi la konuşmamı bitirseydim ya. Yani zaten checkpoint'i daha oradan almıştık. Checkpoint'i oradan almasaydım. Ay. Ah ya. Abi bittim ben, bittim ya. De ana şeyin boss'u var. Ay. Al. Aa, Allah belanı versin ya. Allah ölmeyecek. Yani canım az değil zaten. Ama sana ne gerek var kanka? Sen direkt saldırayım. Bunun direkt ölmesi lazımdı. Ay. Abi ne cismişsin ya. Kanka git ya. Abi git ya. Vallahi git. Benim hiç zaten şeyim kalmadı burada. Atla. Kanka atlayacak halim bile geri zekalı. Ya abi ben asıl geri zekalı. Nasıl ya? Kendim yine düştüm. Abi nasıl kendim yine düştüm abi? İnanamıyorum mallık. Ya abi işte. Adam da gibi ben de düştüm yani. İşte böyle. İşte sen git kanka. Abi diğeri nasıl çıkacak oradan? Al, inanamıyorum. Harbiden o kar topu atan var ya. Nasıl çıkacak? Ha, çıkmış işte. Zaten sen oraya inmeseydin olmayacaktı kanka. Bir çık da sen sen oradan neye geliyorsun? Kanka ya. Kanka öl abi. Ya sen zaten beni e, götürdün götürdü zaten. Mallığımı yine kullandı. Ha ben mallığımı burada kullanmasa olmayacak. Abi. Abi ölsen öldür müsün kanka? Öl de. Allah öldü de. Allah. Abi. Abi çık bir. Allah öleceğim burada. Cins yer falan. Abi çok kötü ya.
Ölsen. Tamam öldü. Sen de öl, bu şuradaki heykeli kıracağım. Ah, can geldi, tamam. Can geldi, güzel. Yalnız öldü o da. Allah'tan heykeli kırdık. E, görü önümde zaten. Şu buzlu ovaların şurasını bitirsek var ya, güzel olacak. Ben burasını bitirdikten sonra videoyu kapatacağım direkt. Vallahi bak zorladı ya. Oyunu oynayacak halim bile kalmadı yani. Abi çık. Ee, gerçekten kartopu attım. Allah'tan o kadar yani gerçeğinde gerçeğinde atamamıştım da. Gerçeğin e, bu videonun gerçeğini ben atamamıştım. Gerçek ben ne diyorum ya? Bu bu Dentman'in orijinal videosunda bir e, kanalizasyona gelmiştik. O kanalizasyonda e, bölüm yani boss bölümü yapmıştık. O bölümde de zaten e, sinirlenmiştik. Allah'tan burada birazcık sinirlenmedim ha. Öl sen de. Kanka, öldün de denize attım zaten. Abi öl. Jetpack. Abi jetpacksiniz ya. Abi. Abi sen nasıl bir şeysin ya? Ölmüyorsunuz da. Aa, aa, aa. Öl kanka, sen de öl, sen de öl. Sen kaldın. Abi. Abi inanamıyorum. Harbiden inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Gerçi başta böyle bir şey görmedim ya. Vallahi böyle bir şey görmedim aga ben. Vallahi e, böyle bir şey görmedim. Ha, böyle bir şey görmedim. Ama sen vallahi bak. Bize Jetpack Joy bak abi. Emin değilim ama vallahi çok kötüydü. Adamlar zaten e, heykel vardı. Heykel var zaten. Abi zaten çok kötü oyun. Abi oyunun grafikleri var. Ben oyun grafiklerinden niye bahsediyorum anlamadım, bir şey var. Zaten kendisi yine öldü. Abi. Abi ya ölsen. Abi yuh ya. Bak kırmadı. Ha, öl. Aa öldük abi. Bitsin şu da yani. Abi bitsin ya. Vallahi. Arkadaşlar ben burada kapatayım. Direkt kapatayım yani. Bitsin şu da. O kadar değil yani. Ya. O kadar bitsin yani şurada. Bitsin şu yani direkt yani bitsin. Ben bitireyim burada da yeni zaten bitiremeyeceğiz herhalde biz bunu. Neyse kapat.